Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik sekizinci sınıf ile vardır alalım son enerji ile ilgili dersimizi bu e, sene için. Daha doğrusu şimdilik e, son enerji e, dersi. Ve bu dersimizdir potansiyel enerji. Geçen derste biz okuduk kinetik enerji için. Ve potansiyel enerjidir nasıl bir çeşit kinetik enerjilerine genelde meydana gelir ne zaman vardır. Demek potansiyel enerji der bir tip mekanik enerji aynı nasıl neydi kinetik enerji. Daha doğrusu mekanik enerji grubu altında girer sadece kinetik ve potansiyel enerji. Neydi kinetik enerji? Enerji ne meydana gelirdi ne zaman ne olurdu? Ne zaman herhangi bir şey hareket ederdi. Hareket var ise kinetik enerji vardır. Hareket yok ise kinetik enerji yoktur. Demek normal durumda diyelim hareket her zaman vardır. Yani biz eğer durursak hareket eder dünya. Dünyanın vardır belli bir e, e, kinetik enerjisi vesaire. E şimdi potansiyel enerjisi ayrılır iki gruba. Demek potansiyel enerjisi e, enerjisi iki gruba ayrılır. Odur e, çekim potansiyel enerjisi ve elastik potansiyel enerjisi. Demek görürüz ki vardır iki değişik olay. Nerede ne bunlar etkisi altındadır diyelim, belli bir kuvvet meydana gelir. Demek biz ne zaman deriz potansiyel enerji, yani gerçek hayatta genelde düşünürüz çekim potansiyel enerjisi için. Demek genelde çeşit olayları ne zaman açıklarız? Potansiyel enerji olarak bağlı çekim e, enerjisi ile. Ama tabii ki e, duruma göre bazı durumlarda olabilir sayılsın hem elastik potansiyel enerjisi aynısı. E şimdi acaba nedir? Ne olarak acaba çekim potansiyel enerjisi? Daha evvel bir defa anmıştım. Acaba bakalım biliriz bakalım. Ne, a, nedir size göre çekim potansiyel enerjisi? Ne olabilir olsun? Adına göre. Yok yok yok. Çekim. Ne demektir çekim? Nereden meydana gelir çekim? Öyle veya başka başka açıklaması? Malik ne demektir iki türlü? Aha.
Yok. Aa, yok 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 alakası yok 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 yok. Okumuşak bu çeşit çekim için. Neydi adı? Yer çekimi. Yani çekim kuvveti. Evet evet ama dediler sadece başımızla evet evet. Demek ee, herhangi bir hangi çekim kuvveti altında olan cisimin belli bir potansiyel enerjiye sahiptir. Yani e, herhangi bir e, çekim kuvveti altında olan genelde yer çekimi e, cisim belli bir potansiyel enerjiye sahiptir. Daha doğrusu daha yüksekte, daha doğrusu havada daha yüksekte bulunan cisimlerin daha büyük potansiyel enerjileri vardır. Demek ne görürüz? Ki potansiyel enerjisi direkt vardır değişsin, daha doğrusu artsın. Ona göre nasıl yüksek, nasıl gideriz daha yükseğe. Demek eğer bir tebeşiri atarsak çok alçaklık, alçak bir yükseklikten ne zaman düşecek masaya veya yere olmayacak hiçbir şey. Ama atarsak çok büyük yükseklikten ne zaman düşecek o enerji sayesinde vardır kırılsın. Demek görürüz ki enerji değişken bir şey, ona göre ne kadar etki eder yer çekimi. Niçin ne olur? Yer çekimi etki eder bir şeye ne düşer. Ama o ne kadar daha yüksekten düşerse o kadar daha uzun vakit düşer. Ona göre o kadar vardır artsın onun kinetik enerjisi hem olsun aa, ve bu şekilde devam dönüşsün daha potansiyel enerji arasında. Demek aa, görürüz buradaki ne kadar daha yüksekte olarak ona göre olarak daha büyük. Örnek diyelim eğer düşünürsek böyle bir taban ve burada diyelim vardır bir cisim böyle ve o bulunur ve bu durumda düşmek üzeredir aşağısına doğru. Vardır belli bir yükseklik buraya kadar. Demek bu yükseklikler burada böyle. Onu belirleyeceğiz diyelim nasıl H bir H bir ve bu durumda deriz ki bu kütleler hepten aynı. Vardır bir tane daha yüksekte ondan. Bu var her ikisi vardır eşit kütlesi mı ve e, bu durumda sağ taraftaki olarak örnek H iki olarak. Demek görürüz ki çok daha büyük yükseklikten düşerler. E şimdi tabii ki o nedir daha alçakta düşecek daha hızlı. Daha doğrusu ilk vardır düşsün o. Niçindir daha alçak ona göre daha az yol lazımdır geçsin. Demek birinci düşecek o, sonra düşecek ikincisi. E şimdi demek H bir daha küçük H ikiden ee, Daha yüksekte, yok dakika. Pardon. Daha yüksekte bulunan cisimlerin daha büyük potansiyel enerjileri vardır. Demek ne kadar daha yükseğe gideriz o kadar fazla potansiyel enerjiye sahiptir. Acaba potansiyel enerji değişecek eğer cismin kütlesi büyürse? Diyelim bir şey bir kiloluk hem bir şey on kiloluk düşerse. Ne derdim? Aha, aha girdin şimdi başladın kazayasın deligi ayaklarında. Ne derdim? Ne derdim ki der aynı? E, karşılaştırırdık bir ton demirle bir kilogram tebeşiri. Ama orada enerjiyi anmadık ama bir şey başka orada andık. Orada andık serbest düşme aynı yükseklikten düşerse ikisi ki aynı vakitte vardır çarpsınlar yere. Enerjide fark vardır. Enerjidir ne kadar daha büyük bir şey düşer o kadardır daha büyük enerjisi. Ona, demek bir yağmur damlası ve bir taş arasında düşerse ikisi enerji farkı vardır. Ona göre ne kadar kütle artar o kadar vardır potansiyel enerji artsın. Demek kütlenin artması ile potansiyel enerji de artar. Demek ki kütlenin artması ile potansiyel enerji de vardır artsın. Ne kadardır daha ağır bir şeyde düşer o kadar olarak potansiyel enerjisi daha fazla. Şimdi buraya gördük birkaç şey ne etki eder potansiyel enerjiye. Etki eder kütle, etki eder yükseklik. Daha nedir son kuvvet ne etki eder bir o şeye adına göre ne dedik? Hangi kuvvet idi? Genelde dedik ki der yer çekimi. Acaba yer çekimi değişirse enerji değişecek sizce? Diyelim ayda yer çekimidir altı defa daha az. Öyle. Acaba bir kilogram demir ayda hem bir kilogram demir dünyada aynı yükseklikte iseler sahip olaraklar eşit enerjiye ne düşünürsünüz? Niçin? Yok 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 bakmayız ne kadar hızlı düşecek. Hemen bakarız potansiyel enerjisi olarak. Ayda tabii ki ayda daha yavaş vardır düşsün. Demek niçin?
Evet, demek niçin yer çekimidir daha büyük, bravo. Ee, vardır etki etsin daha fazla cisime ne düşer. A diğer taraftan yer çekimidir daha az ayın üzerinde. Hem ona göre düz orantılı altı defa daha az ise yer çekimi altı defa daha az olarak enerjine etki eder. Potansiyel enerjiyi işaret ederiz E P harfi ile. Demek P yazarız alttan biraz nasıl daha küçük olarak böyle. Ve formülümüz potansiyel enerjisi için aa, bu durumda budur çekim potansiyel enerji formülü der M çarpı G çarpı H. Daha doğrusu eğer bunların yapısına bakarsak aa, demek M'dir kütle, aa, G'dir yer çekimi ivmesi, G'dir yer çekimi ivmesi ve H'dir yükseklik. H olarak yükseklik. Ve buna göre nasıl ne yükseklik artar? Daha doğrusu yazayım bunu yer çekimi yok yer çekimi yer çekimi ivmesinin artması ile potansiyel enerji artar. Demek dikkat ederseniz ki derim potansiyel enerji demem çekim potansiyel enerjisi. Onun için dedim genelde ne zaman diyeceğim potansiyel enerji düşünürüm çekim potansiyel enerjisi için. Aa, onun için nasıl E P işaret ederiz. Aa, elastik potansiyel enerjisi için adlandırayız ve direkt olarak diyeceğiz nasıl elastik potansiyel enerjisi. Bakalım. Demek bu durumda şimdi dönebiliriz bu şekilde. Hem diyebiliriz ki kimin vardır daha fazla enerjisi? H iki daha doğrusu ikinci cismin. Hem diyeceğiz ki E P birdir daha küçük E P ikiden. Demek birincisinin enerjisidir daha küçük ne ki nedir? Ne ki nedir? İkincisinin enerjisi. Demek budur potansiyel enerji ile. Aynı zamanda diyeceğiz ki ay üzerinde yer çekimi ivmesi altı defa daha az olduğuna göre potansiyel enerji altı defa daha az olacak. Onun için bir çeşit biz hem hissederiz kendimizi daha yenil ve ona göre astronotlar atlayabilirler veya uçabilirler. Bir çeşit daha fazla yükselirler havadan ne zaman bulunurlar ayda. Niçin? Niçin çok daha yavaş düşerler. Daha doğrusu daha yavaştır, daha azdır etkisi bitevi ayın yer çekiminden olan. E şimdi ne olarak acaba elastik potansiyel enerjisi? Nerede meydana gelecek o? Onur? Ne düşünürsün?
Ne sordum? Adındadır elastik. Ne olabilir olsun elastik? Aha. Ne zaman ne zaman ne zaman gerersen lastiği ne hissedersin? Acaba lastik etki eder sana. Ne yapar lastik? Ne bakımdan etki eder? Nasıl? Devam. Aha. O kadardır daha zor. Ne kadardır daha kalın, o kadardır daha zor. Demek görürüz ki elastik potansiyel enerjisidir bir şey ne değişir malzemeye göre. Daha doğrusu aa, kapayabilirsin mikrofonu şimdi Onur. Aa, demek aa, ne kadardır aa, malzeme diyelim daha kalın bu durumda, yaydır daha kalın, ona göre vardır potansiyel enerjisi değişsin. Demek aa, elastik potansiyel enerjisi aa, çeşit elastik malzemelerin elastik malzemelerin ve yayların aa, gerilmesi ile elde edilir. Daha doğrusu bir bir yay genel olarak başlangıç konumuna dönmek için belli bir enerji parantez içi kuvvet ile etki eder. Ve buradadır o kuvvet ne etki eder? Bir tip elastik kuvvet. Daha doğrusu bu elastik kuvvet sayesinde meydana gelir elastik enerji. Demek elastik enerji yay sertliğine göre değişir. Sertliğin artması ile elastik enerji de değiş artacak. Demek ne kadardır daha kalın diyelim ne gereriz lastik, o kadar daha fazla enerji gerekir ki biz gerelim. Demek ne yaparız? Biz veririz enerji ki yenelim elastik enerjisini hem gerelim lastiği ne kadar ne isteriz diyelim gerelim. Bazı durumlarda demek okurduk biz hem bir, bir şey okuduk daha evvel var idi gerilme sabiti. Gerilme sabiti okuduk ilk derslerde, dersler arasında ne zaman konuşurduk çeşit hızlar ile ilgili. Demek gerilme sabiti idi bir olay ne etki ederdi? Ne etki ederdi? İkinci dersimizde daha doğrusu var idi.
Elastik malzemelerde ne kadardır? Demek kitabınızda sayfa onda görebilirsiniz bir örnek. Bir tip elastik malzeme yay e, ucuna nerede nedir bağlı. E, resimde görebilirsiniz. Yaya nedir bağlı ve gerilir diyelim bir şey. Demek e, çeşit yaylar veya çeşit elastik malzemelerin vardır değişik e, potansiyel enerjileri ve odur bağlı onların e, onların sertliğine. Ne kadardır daha sert, o demektir ki genelde daha kalın, o kadar vardır enerjisi onların değişsin, daha doğrusu artsın. Demek bir kalın lastik her bir defa olarak genelde daha zor germek için ne ki nedir diyelim birinci lastik. İçin vardır fazla malzeme, ona göre daha büyüktür. Daha büyüktür onun etkisi. Bu durumda potansiyel elastik enerji için formül vermeyeceğim için yani elastik enerjisi için sadece, sadece açıklarız nedir? İleride vardır lisede onu ne zaman okuyarsınız birinci, ikincide vardır okuyalım onu. Demek şimdi bak elastik enerjisi için yeterlidir bilelim ki sertliğe nedir bağlı ve ona göre meydana gelir ne zaman bir hangi yay diyelim gerilir. Örnek eğer çizersek nasıl olarak diyelim eğer var ise diyelim bir yerde asık belli bir yay. Diyelim yay diyelim böyle göstereyim. Ve yayın ucuna asıktır diyelim bir top. Böyle. Hem şimdi ne olarak eğer biz diyelim bu durumda durur denge noktasında sarsılmaz, hiçbir şey hareket etmez. Ne olarak eğer biz bu topu çekersek aşağısına doğru. Hem salırsak. Demek gereriz hem salırız. Ne olarak? Bir de vardır havaya kalksın, vardır yukarısına gitsin, hem sonra birkaç defa vardır tekrarlansın. Gerilsin toplansın, gerilsin toplansın. Ee, bir vakit sonra birkaç e, yaptıktan sonra, daha birkaç hareket yaptıktan sonra vardır dayansın. Demek eğer bu durumda e, örnek potansiyel enerjisi normal olarak etki ederse aşağısına gerilirse elastik enerjisi etki edecek yukarısına. Demek elastik enerjisi olarak yukarısına doğru. Elastik enerjisini işaret ederiz. Nasıl? E, P, E. Demek elastik potansiyel enerji e, olarak, daha doğrusu enerji potan, e, elastik e, elastik enerji. Demek e, nasıl bakarsak e, burada görürüz ki fark meydana gelir ne zaman bir yay gerilir diyelim. Eğer çok gerirsek yay ne olacak?
Vardır, vardır kopsun. Tabii ki her bir yayın vardır kendi kuvveti ne kadar taşıyabilir. Daha doğrusu ne kadar yük taşıyabilir, ne kadar gerilebilir. Ne kadar daha fazla gerirsek o kadar da daha büyük ihtimal çok gerildikten sonra kopsun. Demek burada görürüz ki potansiyel enerjisi nasıl vardır değişsin diyelim. Çeşit salıncaklarda veya çeşit e, yükseklikten düşen cisimlerde. Demek yakın her bir defa yüksekliğin artmasıyla vardır potansiyel enerjisi değişsin. Ama ona göre hem daha ağır cisimlerin olarak daha büyük potansiyel enerjisi. Niçin deriz potansiyel? Demek ki belli bir enerjiye sahiptir. Ama her bir defa ne zaman ağır düşsün, bu enerjiler aralarında vardır değişsin. Daha doğrusu ne zaman düşer bir hangi cisim, potansiyel enerjisi onun vardır azalsın, a kinetik enerjisi vardır artsın. Demek yazalım ben bunu. Herhangi bir cisim bir cisim belli bir yükseklikten düşmeye başladığında onun potansiyel enerjisi azalır ve kinetik enerjisi artar. Fakat toplam enerji her zaman eşit, her zaman eşit olacak. Bu olaya mekanik enerji koruma kanunu denir. Demek her bir momentte toplam enerji E eşittir kinetik, ups, ee, ne yaptım? Zoom yaptım. Nasıl yaptım zoom? Ben de bilmem. Ee, neyse kalsın zoom. Yok. Yok. Yok yok yok. Yok yok yok. Deldi scroll'un. Scroll'un bozuk. Ee, e, e, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin e, potansiyel ups, enerjinin toplamı. Demek bu formülle belirleriz mekanik enerji koruma kanununu. Biz enerji koruma kanununu açıkladık daha evvelde. Dedik ki vardır ki enerji hiçbir zaman kaybolmaz. Ama enerji sadece bir şekilden başka şekilde vardır dönüşsün. E şimdi bu durumda sürtünme kuvvetlerini biz ihmal ederiz ve alırız sadece genel olarak enerji, genel olarak mekanik e, enerjiyi açıklayalım. Demek nasıl ne düşer vardır potansiyel enerjisi azalsın, kinetik enerjisi artsın. Ama maksimum değerleri e, demek e, kinetik kinetik enerjinin en büyük maksimum değeri potansiyel enerjinin en büyük, daha maksimumuna eşit olacak. Demek onu yazarız nasıl? E K max max yazarız biraz alttan böyle ikidir eşit E P max değerine. Demek bu durumda hem kinetik hem potansiyel enerjinin maksimumları en yüksek noktada maksimumu potansiyel enerjinin, ne zaman çarpar yere olarak en çok kinetik enerjinin değeri. Bu şekilde onlar birbiriyle nasıl gördük geçen geçen derste ne var idi, skateboardla ne gösterirdik o videolarda nasıl ne hareket ederdi veya sarkaçta veya yayla nasıl bakarsak görürdük nasıl değişir zaman içinde diyelim toplam enerji ne değişir diyelim bir sistemde. Demek biz ne zaman koşarız, örnek top ne zaman şut ederiz. Topu şut edersek ve havaya kaldırırsak o vakit onun vardır hem potansiyel hem kinetik enerjisi. Ne kadar daha yükseğe giderse o kadar potansiyel enerjisi artar. Ne kadar ne vardır düşsün onun potansiyel enerjisi vardır azalsın. Ne zaman çarpayak yere potansiyel enerji olarak sıfır, hem ona göre vardır o şey olsun. Örnek diyelim mekanik enerji koruma kanununu gösterebiliriz hem bu şekilde. Eğer var ise diyelim bir yerde böyle nasıl bir bir yer nerede ne nerede ne bir top diyelim hareket eder. Hem diyelim koyarız bir top burada hareket etsin. Demek ne olur? Vardır hareket etsin aşağısına doğru. Ondan sonra vardır devam etsin yukarısını. Geleyek diyelim tepeye kadar. Hem geldikten sonra tepeye ne olarak? Vardır dönsün geriye. Hem ona göre hareket etsin diğer yönde. Hem bir vakit bu top vardır tekrarlasın hareketlerini. Daha doğrusu bir çeşit sağ aşağısına yukarısına sağa sola sağa sola belli bir zaman hareket etsin. Belli bir zaman hareket ettikten sonra ne olarak? Top nerede duracak? Vardır durulsun dibinde. Ortada. Nedir? En nedir? En alçak kısım, daha doğrusu en az enerji olan bir yer. Demek bununla tamamlarız enerji konusunu. Ne kitapta ne yok idi. Daha doğrusu bu dersler kitapta yok idi. Ve daha doğrusu acaba vardır kimsenin bir hangi sorusu dersle ilgili?
Demek demek böyle. Ee, yarınki derste vardır açıklayayım e, projeler için ne olarak son konuyla ilgili. Ondan sonra pazartesi günü, demek bugün hafta tekrarlayacağız kinetik ve potansiyel enerji. Tamam? Demek pazartesi vardır tekrarlamamız kinetik ve potansiyel enerji. Aa, yarın aa, açıklayacağım proje için ne lazım olarak hazırlayasınız. Aa, Ramazan'da gelir. Aa, öyle şey oldu. Tamam. Eğer yok ise bir hangi sorumuz, dersimizi burada tamamlarız ve gelen derse kadar güle güle.